Merhaba arkadaşlar. Bugün Almanca öğretmenliği okumalı mıyım sorusuna cevap vermeye geldim. Bu soruyu kendi tecrübelerimden, arkadaşlarımın söylemlerinden esinlenerek sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar, Almanca öğretmenliği önce üniversitesinden bahsetmek istiyorum. Birinci sırada Cerrahpaşa var ve 23 binde kapattı. Son sırada Devlet Üniversitesi olarak tabii ki de ikisi de 9 Eylül Üniversitesi 109 binde kapattı. Şimdi arkadaşlar, bence Almanca öğretmenliği hatta birçok kişiye göre de böyle ataması olmadığı için tercih edilmiyor. Hani diyorsunuz ya, ben Almanca öğretmenliği okumalı mıyım? Benim sıralamam buna yetiyor. Güzel üniversiteler de var. Evet, çok güzel üniversiteler de var. Hacettepe'de var ya da işte 9 Eylül'de var veya İstanbul Üniversitesi'nde var. Ya birçok yerde var. Ama sıkıntısı bize göre alım yok ve birçok kişi de bunun yüzünden tercih etmiyor arkadaşlar. Bunu size şöyle bir tabloda göstermek istiyorum. Ataması az olduğu için tercih edilmediğinin kanıtı olarak. Yani mesela son 5 yıla bakın arkadaşlar. Yani hiç 300'ü geçmemiş kişi sayısı. Ve işin çok üzücü tarafı 2025'te sadece 23 kişiyi almış. Dolayısıyla insanlar şuna karar veriyor. Benim atamam yoksa ben niye üniversiteyi 4 yılda okuyayım ki? Üstelik çok fazla ders almıyoruz İngilizce gibi Almancayı. O yüzden alımı düşük olduğu için tercih edilmiyor. Ben de öyle bu yüzden tercih etmemiştim. Okunur mu? Tabii ki de okunur. İlk 23'e de girmek isteyen çalışarak girer. Yani 85 puan alan var, 90 alan puan var. Yani yeter ki isteyin arkadaşlar. Yapamayacağınız bir şey yok. Alım yok, evet. İngilizcenin şu an alımı yüksek. Ama İngilizce bir ara 2000'lerdeyken 1000'lere indi. 700'lere kadar indi. Yani kesin diyemiyoruz ki alım çok İngilizce'de yüksek olacak, çok fazla alacaklar diyemiyoruz. Onun için her şey için yorum yapmak çok yanlış olur. İşte bu sene alımı çoktu, seneye daha da yüksek olur diyemezsin. Belki de seneye daha az olacak. Onun için öngöremiyoruz. Eğer ki gerçekten ben Almanca öğretmenliğini çok seviyorum, Almancam lisede çok iyiydi diyorsanız ve üzerine düşerim, her şey yaparım diyorsanız çok güzel üniversiteler var. Bence gitmenizi tavsiye ederim. Yani 81 kimseyi çalıştıktan sonra, sevdikten sonra yormaz. 2024'te bakın mesela 53 puan almış giren son kişi ve alım da 288'miş. Yani mesela İngilizce'de olsaydı rekabet çok fazlaydı. 288. kişi belki de 80 almıştır. Belki de daha fazla almıştı. Yani çalışanın belirlediği bir sınav var arkadaşlar. Onun için kendinizi kısıtlamayın. Eğer gerçekten yapabileceğinize inanıyorsanız, Almancanız güzelse bence değerlendirin derim. Alım da var. Hani çok az ama sonuçta var. Diğer diller gibi değil. Hani işte Kore'ydi ya da işte hani Türkiye'de öğretmenlik Milli Eğitim Bakanlığı'nın atamadığı diğer şeylerden değil, bölümlerden değil. Onun için bence Almanca öğretmenliği seviyorsanız ve iyiyse gidin. Bence gayet güzel bir bölüm Almanca öğretmenliği. Benim diyeceklerim bu şekilde. Aklınıza bir şey takılırsa yorumlarda buluşalım.